Efendim Bengü Türk ekranlarından mutlu akşamlar. Ben Elif Yıldırım. Çevre ekranıyla karşınızdayız. Bugün küresel iklimi konuşacağız, iklim değişikliğini konuşacağız, küresel ısınmayı konuşacağız ve kıymetli bir konuğumuz var. Türk Tarım Orman Sen Genel Başkanı Ahmet Demirci bizlerle. Hoş geldiniz.
Sağ olun, iyi yayınlar diliyorum.
Çok sağ olun. Evet, bir iklim değişikliğiyle başlayalım Ahmet Bey. İklim değişikliği nedir? Önlenebilir mi? Bununla birlikte küresel ısınmaya da ayrı bir parantez açalım.
Tabii aslında kelimeler iç içe baktığımızda birbirini çağrıştırıyor. Birbiriyle aynı anlama gelen sonuçlar veriyor bu kelimeler. Yani iklim değişikliği, küresel ısınma, bunlar birbirini tamamlayan, birbiri iç içe olan kelimeler. İklim değişikliği ya da küresel ısınma dediğimizde insanoğlu eliyle işte içinde olduğumuz dünyanın etrafını kuşatan atmosferin içerisindeki normalde standardı olan bir atmosferik hava yapısının içerisine insan eliyle fazlaca karbondioksit olmak üzere diğer sera yapıcı gazlar dediğimiz gazların fazlasıyla zerk edilmesi, fazlasıyla atmosfere karıştırılıyor olması sonucunda güneşten gelen ışınların, ki bu atmosferin özelliği malum, güneşten gelen ışınları dünya üzerine hapsederek bir battaniye gibi sararak dünyanın ekosistemini oluşturan bir yapıdaki atmosferin katkısını atmosfer tarafından bu görevi daha zayıflatılan bir hale dönüştürülmüş ve doğal olarak olması gereken o standart yapıyı daha fazlasıyla dünya üzerinde kimi bölgelerde daha soğuk, kimi bölgelere daha sıcak oluşacak şekilde bir olumsuz havanın geldiği, ki genelde de sıcaklık yükselmesi dünyanın genel ekosistemin var olduğu, insanoğlunun elinin ayağının değdiği yerlerde daha yüksek ısınmalar gördüğümüz yerde buna küresel ısınma diyoruz. Bu dünyanın epeydir konuştuğu bir mesele, özellikle 90'lı yıllardan başladığımız, bu yüzyılımızın sonundan itibaren başladığımız ve belli ki epey süre konuşacağımız etkisiyle, neden olduğuyla, nasıl önlenebilirliğiyle konuşacağımız bir süreç bu.
Evet.
Yani küresel ısınma ya da küresel ısınma sonucunda bildiğimiz iklimlerin biraz yerinden oynuyor olması, değişiyor olması da bu şekilde izah edilebilir. Bilimsel anlamı bu aslında.
Hı hı. Peki bazı dengelerin bozulduğunu görüyoruz. Artık mevsimlerin de kaydığını da görüyoruz buna baktığımızda.
Evet.
Bu ekosistemin dengesizliğini nasıl okumak gerekir? İnsan, özellikle biz sizlerle orman yangınları ile ilgili de çok fazla yayın yaptık. İnsan eliyle insanların sebebiyet verdiği bir durum mu bu dengesizlik? Mevsim normallerin üzerinde yaşanan sıcaklıklar ya da sıcaklıkların düşmesi gibi.
Tabii baktığımızda sebep sonuç ilişkileri itibarıyla baktığımızda işin ortasında insanoğlu var. Yani dünyayı kendi amacına yönelik, kendine hizmete esas kullanan insanoğlunun dünya üzerinde yapmış olduğu her hal ve tavıra baktığınızda gerek koruyucu olarak gerek tahrip edici olarak insan unsurunu merkezde görüyoruz. Tabii tahrip edilmiş bir yapıdan bahsettiğimize göre bunun ortasında, merkezinde insan olduğuna göre önce tahrip unsurlarını aslında konuşmak lazım. Ne oldu da atmosferdeki bu sera gazı etkisi çoğaldı, ne oldu da işte küresel ısınma ortaya çıktı diye baktığımızda bunun birinci sebebi en azından sanayileşme olduğunu görüyoruz. Yani nereden baksak 19. yüzyılın ortalarından sonra sanayi devrimiyle başlayan, yani sanayide fosil yakıtların kullanılması, kömür kullanılması, petrokimya ürünlerinin petrol kullanılmasına dayalı olarak çok yoğun bir karbondioksit çıkışı, bunların kontrolsüz ve filtrelenmeden kontrolsüz çıkması, doğrudan atmosfere salınıyor olması o dönemden başlayan, başta da çok hasarı dünyanın bir bütünlüğü içerisinde çok hissedilmeyen ama özellikle 20. yüzyılın son çeyreğinde artık can acıtıcı noktalara gelen birinci nokta sanayileşme. Şimdi ikinci noktaya baktığınızda yine sebep sonuç diye baktığınızda iki tarafta da var. Ormansızlaştırma. Ormanın özelliği nedir? Ormanın temel özelliği biraz önce dedik ya, sera gazlarının birinci derecede atmosferde, atmosferin yaklaşık 1/3 oranına sahip karbondioksit miktarının daha da çoğalıyor olması, doğal olarak bu ısınmayı, dünya üzerindeki ısınmayı, o battaniye örtüsünün özelliğini kaybettiriyor. Bu ormansızlaştırma dediğiniz orman vasfını yitirdiğiniz, bilinçsiz olarak artan nüfusun ihtiyacı olan besini karşılamak için toprak haline getirdiğiniz, ekilebilir, dikilebilir toprak haline, tarım arazisi haline getirdiğiniz o bilinçsiz tarıma yönelik ormanların açılması noktası var. Bir üçüncüsü, tarımda endüstriyel tarım dediğiniz yine ormanın açılması ama tarımda kullanılan o girdilerin, doğa kirleticilerin fazlasıyla çıkarttıkları gazların yine atmosferde bıraktıkları etkiye bakıyorsunuz. İnsanların ulaşım tercihleri değişti. Yani insanlar şimdi at arabasıyla ya da atlarla gidip gelmiyorlar artık. Çok fazla fosil yakıt yakan araçlar kullanılmaya ve trafikte çok büyük yoğunlaşmalar oluştu. Şimdi şöyle baktığınızda Birinci Dünya Savaşı başlangıcında dünya nüfusunun yaklaşık 2,5 milyar olduğu yerden bugün geldiğiniz noktada 8,5 milyara, 8 milyara geçmiş dünya nüfusuna bakın. İhtiyaçların nüfusa göre ne kadar değişebileceğini tahmin edelim. Aynı örneği Türkiye üzerinden verirsek, işte yaklaşık Kurtuluş Savaşı'nın hemen bitimindeki nüfusumuz 21 milyon olarak bilinen ama bugün 85 milyonu geçtiğimiz nüfus.
Şimdi bu son 100 yıl bile değil. Yani bir 100 yıl tamamlandığında nüfusunuzun 5 kat arttığı yerde sizin sadece tarıma dayalı işte ormansızlaştırma diye bahsettiğimiz o doğa kirleticilerin ne kadar çoğaldı? Ormanın en büyük özelliği neydi? Orman aslında ta ilkokuldan başlar öğretiriz. Karbondioksidi absorbe eder. Fotosentez sonucunda da oksijen verir.
Hı hı.
Yani nefesimiz.
Nefesimiz.
Şimdi bu nefesi sizin karbondioksiti absorbe edip fotosentez sonucu bunu oksijene dönüştüren bir yapıyı, bir örtüyü, koruyucu meleğinizi siz yok ederseniz, yok etmeye matuf adımları önlemediğiniz müddetçe demek ki oksijensiz kalma ve işte sera gazı etkisiyle daha çok etkileneceğiniz gerçeği var. Şimdi ulaşım tercihleri dediğiniz büyük şehirleri dikkate alın.
Evet.
Aynı nokta.
Doğru.
Baktığınızda bir de tüketim alışkanlıkları, insanlar çoğu zaman özellikle son 20-25 yıldır bu kuaför sanayinde, kozmetik sanayinde kullanılan çok fazla işte bazı ürünlerin doğayı kirletici, gerek ambalaj yapısı, gerek spreyler vesaireler, bunları biliyoruz. Şimdi baktığımızda bunların doğayı kirleten, bunların ortasında bunları kullanan ya da bunun üzerine hükümrar olan insan elinin olduğunu görüyoruz. Yani
Dediğiniz gibi merkezde insan olduğunu görüyoruz.
insanın var olduğu yerde küresel ısınmadan bahsediyorsak bunun birinci müsebbibi %99 insan varlığı. Bu noktadan bakmalıyız. Ha onun dışında işte volkanlar vesaireler baktığınızda volkan patlamalarından çıkan işte magmadan çıkan karbondioksit, karbon monoksit, sülfür gazları bunun %1'i bile değil. Ama %99'u insan eliyle olan faktörler bugün küresel ısınmanın temel sebebi diye görebiliriz.
Hı hı. Peki neler yapılabilir? Şimdi durumun çok ciddi olduğunu da görüyoruz. Yani hepimiz hissediyoruz.
Evet.
Bu noktada hep şunu konuşuyoruz. Mevsimlerin kaydığından bahsediyoruz. Artık kış mevsimini yaşayamıyoruz, yaz mevsimini yaşayamıyoruz. Bir dengesizlik olduğunu görüyoruz. Şimdi aslında doğa bize sesleniyor. Nasıl bir mesaj veriyor? Ve burada yapılabilecekler, yapılanlar, atılan adımlar neler? Hangi çalışmalar yapılmalı?
Belki bundan önce acaba şuna mı değinsek? Yani olumsuz resmi, bu gördüklerimiz resimlerde bunların içerisinde tam olarak yüz yüze olduğumuz şu anda bize gelmiş, hala bize devam eden ve büyüyerek giden bazı olumsuzluklar var üzerimizde. Tahrip, dünyayı tahrip eden, bizleri rahatsız eden, bizleri müthiş zararlandıran bazı olumsuzlukları var bu işin.
Evet.
Mesela sizlerle çok konuştuk, orman yangınlarımız meselesi.
Evet.
Şimdi tabiatta hani İnsanoğlunun çok fazla önceliklemediği ya da aklına takmadığı bir konu var. Bilim insanları açıklıyor. Diyor ki 18. yüzyılın son çeyreğinden başlayarak 19. yüzyılın ortasına kadarki süreçte dünyada küresel ısınma sonucu 0.3 derece sıcaklık yükseldi diyor. İnsanlara baktığınızda ya 0.3 nedir ki diyor. Okyanuslar işte son 50 senede 3,5 santim okyanus seviyeleri yükseldi diyorsunuz. Ne olacak ki seti 5 santime çıkarırız, sel basmaz. Şimdi bakış hep böyle olduğunda aslında başka bir şey bu. Tüm bunlar bize bazı uyarılar yapıyor. Bizim son Türkiye ölçeğinde baktığımızda son 15 yıl içerisinde orman varlığımızın yaklaşık %40'ını yaktık, yeniden ağaçlandırıyoruz. Orada problem yok ama şimdi var olan bir ağaç, bir orman yapısını yeniden ağaçlandırdığınızda eski varlığına gelmesi en az 40-50 seneyi bulacak mıdır? Mevcuttaki bu ara boşluktaki bizim oksijenimizi ne temin edecek?
Çok ciddi bir oran bu arada bu.
Tabii. Şimdi biz her yanan alanın yerine, her açılan alanın yerine yeniden ağaçlandırıyoruz tabii ki. Şimdi baktığımızda dünyada bunun karşılığı ne olumsuzlukları var? Şimdi sıcaklık farklılaşması bu iklim değişikliğinin bir sonucuysa bölgede cephe sıcaklık farklılıkları da ortaya çıktığında müthiş rüzgarlar, fırtınalar, tsunamiler oluşuyor.
Evet.
Dünyada son 25-30 yıldır gözüken bu yoğun tsunamiler, yıkıcı, zarar verici hortumlar etkileri tamamı bilim insanlarının tespitleri küresel ısınmanın sonucu ve daha da artacak bu görünen tedbir alınmazsa. İşte yangınlar dedik, orman yangınları.
Ki bunun merkezinde de insanlar vardı değil mi?
Nihayetinde çölleşme. Tabii tabii çölleşme diyorsun. Yani Türkiye'de biraz da uyarıcı olsun diye bilim insanları Türkiye'de bu konuda bir çalışma yaptılar. Diyorlar ki 2050 yılında Türkiye Kuzey Afrika ülkeleri ile aynı statüde çölleşmiş olacak. 2050 yılına şuradan saydığınızda 25 yıl var.
Evet.
Siz tedbir almazsanız bu gidişle 2050 yılında biz Libya, Mısır vesaire bahsedilen eğer Cezayir, Tunus, Fas gibi olacaksak, o bölgelerin ekosistemine dönüşeceksek bu çok büyük bir tehlike ülkemiz için.
Eyvah.
Ya dünyayı unutalım, ülkemize dönelim.
Kesinlikle.
İçme su kaynaklarımız bu gidişle yeraltı su varlıklarımız, orman varlıklarımız yok olduğu için doğal olarak tehlikesiz yağmurlarımız ve kar yağışımız, en önemlisi karımız, kar yağışımız bitiyor. Yeraltı sularımızın rezervi kuruyor. Nihayetinde içme su varlıklarımız bizim son yaklaşık 40 sene içerisinde %20'ye yakın azaldı. Azalmaya devam ediyor. 2020 yılı 40 yılından sonrası daha kritik. Hem ülkemiz hem dünya için. Biraz sonra hani dünya ne tedbirler alıyor konuşurken bunları bilerek, yani bu çerçevede tehlike ve tahripleri bilerek konuşmak lazım. Ekosistem bozuluyor diyoruz. Yani hem yangınlar vesaireler bir taraftan çıkıyor. Bir de insan eliyle açılan bu şehirleşme, vahşi, doğaya karşı uygulanan vahşi yok ediş, Şehirleşme desek de buna ya da medenileşme diye şehirleşmeyi aynı kelimeyle kullansak bile karşılığının bu olmadığını gördük. Yeşili ne kadar tahrip ediyorsanız çöle o kadar çok yaklaştığınızın resmini görüyorsunuz. Dünyadaki örnekler bu. Şimdi bu türlü olumsuzlukların önlenmesine yönelik tabii dünya neler yapıyor? Dünya bunu anladığında biraz geç anladı. 1900 böyle 50'li yıllardan sonra aslında İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Birleşmiş Milletler kurulduktan sonraki dönemde Birleşmiş Milletler'in ihtisas kuruluşları hep bu konularda da bir kafa yoruyor ama bir noktada bir araya gelerek bir çözüm üretebilmiş midir? Uzun zaman üretememiş. En son ta 1994 yılında Rio de Janeiro'da, Brezilya'da tüm Birleşmiş Milletler'in organizesi ülkeler toplanıyor. Dünyada bu çölleşme ile mücadele ve biyoçeşitliliğin korunmasıyla ilgili bir sözleşme taslağını dünya ülkelerin önüne koyuyor Birleşmiş Milletler üye ülkelerin. Bu ülkelerin kabulüyle bir şekliyle en azından belirli bir kabul sayısıyla 1994'te başlayan, 92'de başlayan bu girişim 97 yılında bir Rio de Janeiro Sözleşmesi'ne dönüşüyor. Dünyada küresel ısınmayı önleme tedbirleriyle ilgili taşın altına el koyacak ülkeler bir taahhütname imzalıyorlar. Bu taahhütnamenin en orta göbek noktası şu: sera gazı etkisi oluşturan atıkları önlemek için her ülke bilimsel olarak sera gazı olarak atmosfere sunmuş olduğu gazı oransal olarak belirli bir ön döneminde bunları düşürecek. Düşürme tedbirleri nedir? Onları birazdan konuşacağız. Ama mesela bu ilk girişim, evet, tamam.
5 dakikamız kaldı. Girişte yapalım.
Daha sonra mesela Afrika'daki, Afrika merkezi bugün dünyadaki bütün aslında birçok selin felaketin sebebi Afrika merkezli çok fazla ısınan ve rüzgarla kalkan toz bulutu havaya kalktığında o dedik ya biraz önce cepheler arasındaki ısı farkından dolayı zaten okyanus menşeli gelen nemle birleşip havada en bulduğu hassas noktada o sıcaklık değişiminde ülkelerin başına ebabil kuşlarının attığı taş gibi yağıyor.
Hatta 4 dakikamız. Evet. Isı farkı.
Seller o kadar şiddetli oluyor ve gittiği yeri de götürüyor.
Evet.
Afrika'nın çölü ve tozuyla Türkiye'nin ya da Avrupa'nın belirli yerlerinin sele karıştığını görüyoruz. Onun için Afrika'da Büyük Yeşil Duvar diye bir proje var. İnşallah 2050 yılında mesafe alınması bekleniyor. Paris Anlaşması mesela Birleşmiş Milletler'in öncülüğünde yine 2015 yılında bir girişim başladı. 2016 yılında Türkiye'de dahil bu çalışmalara. 2016 yılında yürürlüğe girdi bu Paris Anlaşması. Ülkeler yine taahhüt ettiler. Biz işte bu şartlarda görevlerimizi yerine getireceğiz. Ülke şartlarında bir şeyler yapacağız diye. Tabii bu meseleyi nasıl önleriz? Asıl mesele bu. Şimdi biz önümüzdeki hafta kısmetse Azerbaycan'da yine benzer bir girişim var.
Evet.
Küresel ısınmanın getirdiği olumsuzluklar ve adil geçiş diye bir sistem tartışılıyor şu anda Birleşmiş Milletler Merkezi'nde ve Azerbaycan'da, Bakü'de bununla ilgili de bir toplantı yapılacak.
2 dakikamız kaldı.
Biz de kısmetse Önder Başkanımızla beraber Türkiye'den bir heyette biz de katılacağız. Ben de kısmetse orada panelistim. Şimdi bu konuları konuşacağız. Tabii bunun önlenmesi için en başta faktör insan eliyle insanlar bir kere akıllanacak. İnsan insan olduğunu ve dünyanın kendisine bir emanet olduğunu anlayacak ve ebed müddet yeni nesillere devredeceğini anlatacak. Şu fosil yakıt yerine yenilenebilir yakıt sistemini artık çok daha hızlı konuşacağız. Atık, her tarafa gelişigüzel attığımız atıkların tamamını kontrol edeceğiz. Bu atıkların atık olmaktan çıkaracağız. Karbon salınımı azaltmak için araç, kullanılan araçlarda artık her türlü tedbir dünyada geldi. Bizde de görüyoruz, bizde de var. İnşallah bunları yapacağız. Tarımda kimyasal ve diğer hani çevre kirleticileri, bunları azami azaltacağız. Ozon tabakasının tamiri için dünyada girişilen bu girişimler var ya, biraz önceki dedik, Rio de Janeiro, Paris Konferansı anlaşmaları vesaire. Ülkeler bu şartlarda yerine getirmesi gereken taahhütleri yerine getirecek. Bunun için de sivil toplum kuruluşları görev yapacak, kendi devletleri görev yapacak. İşte orman varlığımızı arttıracağız.
Peki. Evet.
Yani tedbirler çok, alınması gereken tedbirler çok ama hala çok mesafe alınabilmiş değil.
Önlemler çok.
İnşallah daha acı büyümeden, yara büyümeden dünyamızı hep beraber kurtaralım diyoruz.
İnşallah.
Çünkü dünya bizim hayat alanımız, nefes alanımız.
Bizim, evet, doğru. Çok teşekkür ederim değerli katkılarınız için.
Siz de sağ olun.
Efendim bize ayrılan sürenin de sonuna geldik. Türk Tarım Orman Sen Genel Başkanı Ahmet Demirci bizlerleydi. Sağlıkla kalın.